Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Tahsin Yücel'e ait Aykırı Öyküler. Tahsin Yücel bin dokuz yüz otuz üç yılında Elbistan'ın Ötegeçe köyünde dünyaya geldi. Babası Kunduracı Ahmet Yücel, annesi Nuriye Münevver Hanım'dır. Babasını üç yaşına gelmeden kaybetti. Ablası ve ağabeyini de çok erken yaşta kaybetti. Bu ölümlerin üzerinde büyük etkisi oldu. Çocukluğunu annesi ve üç öz kardeşiyle geçirdi. Doğduğu ve on iki yaşına kadar yaşadığı kasaba, öykülerinin neredeyse tamamının mekanı oldu. İlk öğrenimini Elbistan Gazipaşa İlkokulu'na tamamladıktan sonra parasız yatılı sınavlarında Galatasaray Lisesi'ni kazanarak bin dokuz yüz kırk beşte İstanbul'a geldi. Bu okulda Esat Mahmut Karakurt'un öğrencisi oldu. Orhan Şaik Gökyay ve Ahmet Kutsi Tecer ile tanıştı. Yiğit Okur, Yıldırım Keskin gibi isimlerle Galatasaray dergisini çıkardı. bin dokuz yüz elli üçte Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümüne girdi. Üniversite yıllarında Varlık Yayın Evi'nde çalıştı ve Galatasaray Lisesi'nin Ortaköy bölümünde muallim muavinliği yaptı. İlk öykü kitabı Uçan Daireler Nisan bin dokuz yüz elli dörtte Varlık Yayın Evi tarafından yayımlandı. bin dokuz yüz elli beşte Haney Yaşamalı yayımlandı ve bu kitap bin dokuz yüz elli altı Sait Faik Hikaye Armağanı ile ödüllendirildi. bin dokuz yüz elli yedi yılında Anadolu Masalları adlı kitabı Varlık Yayın Evi'nin çocuk klasikleri arasında yayımlandı. Onu bin dokuz yüz elli sekizde yayımlanan Düşlerin Ölümü bin dokuz yüz elli sekiz takip etti. Bu kitap bin dokuz yüz elli dokuzda Türk Dil Kurumu Öykü Ödülünü aldı. Ertesi yıl ilk romanı Mutfak Çıkmazı'nı yayımladı. bin dokuz yüz altmış bir yılında üniversitede mezun oldu ve Gülçin Arıca ile evlendi. Mezuniyetinden sonra İstanbul Üniversitesi'nde de akademik yaşama devam eden Yücel, gösterge bilim alanındaki çalışmalarını Fransız hükümetinden burs alarak gittiği Paris'te sürdürdü.
Tezini Paris'te tamamladıktan sonra Türkiye'ye döndü. Bernanos'un İmge Evreni başlıklı teziyle bin dokuz yüz altmış beşte doktorasını tamamladı. bin dokuz yüz altmış beş altmış yedi yıllarında askerlik görevini yaptıktan sonra üniversitedeki görevine dönerek gösterge bilim alanında çalışmaya devam etti. Türkiye'de gösterge bilim çalışmalarının ilk örneklerinden sayılan Bernanos'un İmge Evreni bin dokuz yüz altmış dokuzda yayımlandı. Yaşadıktan sonra bin dokuz yüz altmış dokuz, Dönüşüm bin dokuz yüz yetmiş beş adlı iki öykü kitabı daha yayımlayan Yücel, edebi kimliğinin başlangıcı olarak gördüğü Ben ve Öteki adlı öykü kitabını bin dokuz yüz seksen üçte yayımladı. bin dokuz yüz seksen dörtte yaptığı bütün çevirileri için kendisine Azra Erhat Çeviri Yazın Üstün Hizmet Ödülü verildi. Beşinci öykü kitabı Aykırı Öyküler bin dokuz yüz seksen dokuz, Roland Barthes'ın seçtiklerinden oluşan Yazı ve Yorum bin dokuz yüz doksan ve Eleştirinin A B C'si bin dokuz yüz doksan bir adlı kitapları yayımlayan yazar, ikinci romanı olan Peygamber'in Son Beş Günü'nü ilk romanından otuz iki yıl sonra yayımlayarak Orhan Kemal Roman Armağanını aldı. Son öykü kitabı Komşular bin dokuz yüz doksan dokuz ile Dünya Kitap Dergisi Yılın Telif Kitabı ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan sekizde yayımlanan Söylemlerin İçinden adlı kitabı ise Sedat Simavi Vakfı Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Bu kitap Tahsin Yücel'in yazarlığında yeni bir yönelimin ürünü. Ben ve Ötekindeki öykülerin çok katmanlı kurgusu burada yerini yalın bir kurguya bırakıyor. Kitabın bütünlüğünü de ortak bir anlatıcı, ortak bir gözlemci ve ortak bir çevre değil, ortak bir izlek oluşturuyor. Son öyküde karşımıza çıkan yaşlı baytarın deyimiyle aşınma, daha genel bir deyimle yabancılaşma. Kişiler kimliklerini kendi dışlarında ararken aldatıcı bir tarihsellik ardında yaşamı sürekli törene dönüştürürken, tarihi ya da aktöreyi çıkarları doğrultusunda yeniden yorumlarken kendi benliklerini aşındırmakla kalmıyor, dokundukları her şeyi içeriğinden boşaltıp yozlaştırıyorlar. Bu bakımdan aykırı öyküler genelleşmiş bir yabancılaşmanın romanı olarak nitelenebilir diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabımızın otuz üçüncü sayfasından başlayarak bir alıntı yapıyoruz. Hiç kuşkusuz büyük babam ünlü söylevlerinde bunalımı aşmanın yollarını da gösteriyordu bize. Ne zaman içiniz sıkılırsa, ne zaman başınız dara düşerse sıkılan yumruklarınızı açınız, oturduğunuz yerden kalkınız, yanınızdaki arkadaşınızla el ele tutuşarak korkma sönmezi söyleyiniz. Bakınız nasıl rahatlayacaksınız diyordu. Ama eksik anladığımızdan mıdır nedir, yöntem uygulanmaz olarak beliriyordu genellikle. Yanımızdaki arkadaş dost mu düşman mı olduğunu bilemememiz bir yana, öyle zart zurt korkma sönmez söylenmez, hem de el ele tutuşmak korkmaz sönmeze saygısızlık olur diyebiliyordu. Bu durumda yapılabilecek tek şey yöntemi eksik uygulamak, yani bir köşede yalnız başına hazır ola geçerek korkma sönmezi içinden söylemekti. Bir başka güvenli yol da büyük babamın sık sık önerdiği diğer reçetelere başvurmak. Yani damarlarımıza dolaşan arı ve soylu kana güvenmek, bayrağımızı, tarihimizi, sanatımızı çok sevmek, birlik beraberlikten şaşmamak ve çalışmak, çalışmak, çalışmaktı. Yazık ki geçici bir süre için korkuları unutturan çalışmak, çalışmak, çalışmak bir yana, korkma sönmezi kimsenin elini tutmadan sessiz söylemek kuşkuları fazla dağıtmadığı gibi diğer reçetelerde yeterince rahatlatmıyordu içimizi. Çünkü şarkılar, türküler, söylevler bitip de kendi kendimize baş başa kaldık mı bir bir açık vermeye başlıyorlardı ya da bize öyle geliyordu. Atilla'nın, Barbaros'un, Sokollu'nun, Sinan'ın kanı olduğuna göre kanımıza güvenimiz sonsuzdu. Ama elinin çamurunu bayrak direğine süren gecekondulu çocuğun da sapık düşüncelere kapılmış üniversitelinin de ekmeğini alnının teriyle kazanması gerekirken yurttaşların sırtından geçinmeye kalkan ayaksız dilencinin de aynı kanı taşıdığını düşündüğümüz zaman kanımız bütün kırmızılığına karşın adamdan adama değişen, hiç değilse kimi damarlarda kurtarıcı etkisini yitiren bir töz gibi görünüyordu gözümüze. Rengini kanımızdan alan şanlı bayrağımız gibi tarihimizle, sanatımızla göğsümüzü kabartıyordu. Malazgirt, Çaldıran, Mohaç güvenimize güven katıyor, Baki, Nedim, Yahya Kemal, Abdülhak Hamid, Hamamizade İsmail Dede Efendi, Hacı Arif Bey, Münir Nurettin Selçuk ve türkülerimizin adsız kompozitörleri yalnız savaşta değil, sanatta da bizden üstün ulus bulunmadığı konusundaki inancımızı perçinliyorlardı. Ama tarihimizi çok sevip de Baltacı Mehmet Paşa'nın Katarina'nın cilvesine yenik düşmesine, Kanuni Sultan Süleyman'ın Viyana kapılarından geri dönmesine, Genç Osman'ın acımasızca öldürülmesine yanmamaya, sanatımızı çok sevip de şöyle böyle yüz kitaplık okuma çizelgesinin dışında kalan hiçbir kitabın okul kapısından içeri sokulmamasına, yeni gelen müzik öğretmenimiz Türk Halk Türküleri kolunda Eminem ve Muallim türkülerini öğretmeye kalkınca büyük babamın saçını başını yolarak olmaz efendim olmaz, böyle saçmalık olmaz, fincana turşu kurulmaz, yoncadan süpürge olmaz, mezbele bunlar, mezbele diye haykırmasına bir anlam vermeye olanak yoktu diyor. Kitabın otuz dördüncü sayfasından başlayarak okuduğumuz Tahsin Yücel'in Aykırı Öyküler isimli kitabında. Kitabın yazarı Orhan Pamuk. Kitabın ismi Veba Geceleri. Kitap Yapı Kredi Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım yazısı. Orhan Pamuk'un üzerinde beş yıldır çalıştığı Veba Geceleri, bin dokuz yüz bir yılında üçüncü Veba pandemisi döneminde Osmanlı'nın yirmi dokuzuncu vilayeti Minger Adası'nda geçiyor. Hem sürükleyici bir siyaset ve hem aşk romanı hem de Pamuk'un salgın, karantina, devlet ve birey konularını bir masal havasıyla tartıştığı bu tarihi roman, konusuyla yaşadığımız günlere de ışık düşürüyor. bin dokuz yüz bir baharında Osmanlı İmparatorluğu'nun yirmi dokuzuncu vilayeti Minger Adası'nda veba salgını baş gösterince Sultan Abdülhamid önce Sağlık Başmüfettişi Kimyager Bonkowski Paşa'yı, onun arkasından da genç ve başarılı doktor Nuri'yi salgını durdurması için adaya gönderir. Padişah kısa bir süre önce genç doktoru sarayda hapis hayatı yaşattığı ağabeyi önceki padişah beşinci Murat'ın kızı Pakize Sultan ile evlendirmiştir ve Pakize Sultan da bu yolculukta kocasına eşlik etmektedir. Adada ise genç ve milliyetçi Osmanlı subayı Kol Ağası Kamil, onun aşık olduğu adalı Zeynep ve her şeye yetişmeye çalışan Vali Sabi Paşa ile güzel sevgilisi Marika vardır. Karantina yasaklarına itaat edilmesi için çaba harcayan bu insanların vebayla, adadaki geleneklerle ve sonunda birbirleriyle ve ölüm tehditleriyle savaşının ve yaşadıkları aşkların hikayesidir Veba Geceleri.
Kitabın yazarı Aytunç Şabanlı. Kitabın ismi Ay Düşüncesi. Aforizma Günlüğü bin bir. Kitap Işık Kitabevi yayın tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım yazısı. Artık uzaklık kavramını yitirdim. Nereye gitsem yıldızların altında olduğum gerçeğini kavradım. Kitap Aytunç Şabanlı'nın ilk kitabı olup bin bir adet aforizmadan oluşuyor. Zaman kronolojisine bağlı kalınarak ve yazarın kendi sıralı hayat akışında günlük özelliği de taşıyan kitap, okuyucusunu bu keşfin hem ortağı hem de bir nevi şahidi kılmış oluyor. Yazar, düşüncenin ve onun sınırsızlığına yaptığı vurgunun bir ifadesi niteliğindeki kitabında aslında engin bir düşünce deryasına çağırıyor okuyucusunu. Düşlerim tetikte, uyanmak için yılgın duran düşüncelerimin uyumasını bekliyor. Ve bir diğer kitabımız, özellikle Kıbrıs Türk folklor araştırmalarında önemli bir isme sahip olan Oğuz Yorgancıoğlu hocamızın Köklerimiz Tek Tek Sökülüyor. Oğuz Yorgancıoğlu bin dokuz yüz kırk iki yılında Lemba, Çıralı, Baf köyünde doğdu. İlk öğrenimini köy ilkokulu'nda tamamladı. Ortaokul Baf Türk Koleji'nde okudu. Lise öğrenimine Baf Kurtuluş Lisesi'nde devam etti. bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli sekiz yıllarında patlak veren Türk-Rum Harbi dolayısıyla köyü Mağusa kazasına bağlı Afanya köyüne göçünce lise öğrenimine Lefkoşa Türk Lisesi'nde devam etti. bin dokuz yüz altmış yılında köyler yerlerine dönünce lise öğrenimini Baf Kurtuluş Lisesi'nde tamamladı. Aynı yıl yüksek öğrenim için Ankara'ya gitti. bin dokuz yüz altmış dört Mart'ında Erenköy'e gitti. bin dokuz yüz altmış altı yılında Ankara'ya dönünce Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Edebiyat Bölümünden pek iyi dereceyle mezun oldu. İki yıl Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü'nde çalıştı. Bu arada özel dersler de verdi. Ardından bir yıl Tarsus Özel Koleji'nde edebiyat öğretmenliği yaptı.
bin dokuz yüz altmış sekizde Kıbrıs'a döndü. Sırasıyla beş yıl Namık Kemal Lisesi'nde, iki yıl Lefke Gazi Lisesi ve Lefke Sanat Okulu'nda, bir buçuk yılda Canbulat Lisesi'nde çalıştıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş altı Ekim'inde Namık Kemal Lisesi'ne müdür muavini olarak atandı. bin dokuz yüz seksen üçte baş muavin, bin dokuz yüz doksan iki yılında da Namık Kemal Lisesi müdürü oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında emekliye ayrıldı. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşalım. O insanların evlerini terk ederek ağlaşıp bağırışmaları henüz dinmeyen silah sesleri arasında boğulup gidiyordu. Çünkü bir ömür çalışıp kazandıklarını, evlerini, bahçelerini, maddi ve manevi zenginliklerini, anılarını, kısacası hayatlarının büyük bir parçasını bırakıp gitmek, köklerinden koparılmak o kadar kolay bir iş değildi. Top ve silah sesleri arasında giriştikleri bu tartışma ilk bakışta gereksiz gibi görünüyordu. Ama aslında bütün bu çalışmalar, bu ölümlü savaşlar hep bir parça toprak içindi. İnsanların yurt dediği ve uğrunda ölümü göze aldıkları bu bir karış toprak içindi. Bölgede dar bir alana toplanan, hapsolan beş yüz öğrenci mücahit ile iki bin sivil köylü yokluklarla dolu, her zaman korku veren, umutsuz bir yaşama başladılar. Hayatta kalmışlardı. Şimdilik ona şükredecek, onunla kanaat edeceklerdi. Yapabilecekleri başka bir şey yoktu. Sabırla beklemek, yeniden umut kazanmak ve umutla beklemek. on sekiz ay boyunca güneş yeniden onlar için doğana dek diyor kitabın arka kapak yazısında. Kitabın iki yüz yirminci ve iki yüz yirmi birinci sayfalarından bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım dilerseniz. Aynı akşam Kıbrıs'ta ilk toplu katliam yaşandı. Civar köylerden toplanan beş yüz kadar silahlı Rum, Ayvasıl köyünü bastılar. Ayvasıl'la bin dokuz yüz elli sekizden kalma bir hesaplaşmaları vardı. Bir Türk kızını ille Hristiyan yapmak istemişler. Köyün ileri gelen Türkleri bunu engellemişlerdi. Aralarında kavga çıkmış ama İngiliz askerleri bu kavgayı önlemişlerdi. Rumların toplandıklarını gören bazı Türkler durumu hemen komşulara haber vermişler ve hemen kaçma, göç yoluna düşmüşlerdi. Ama hepsi yetiştiremedi. Şillura tarafından gelen Rumlar bunların önünü kesti ve onları geri Ayvasıl'a getirdiler. Bütün Türk evlerini tek tek aradılar. Kaçamayan bu otuz kişiyi Rum mezarlığının yanına götürdüler. Muhtar ve papaz bunları karşılarına aldılar.
Öbürleri nerede? Bilmiyoruz. Güneş batarken hepinizin köyde olduğunu tespit etmiştik. Nereye saklandılar? Görmedik. Yanına git, benim istenganımı getir. Küçük olan evdeki istenganı alıp babası muhtara getirdi. Hüseyin, ya diğerlerinin nereye gittiğini söylersin ya da oğlunu gözünün önünde vururum. Bilmem dedi Hüseyin, görmedim. Muhtar hiç ikiletmedi. İstenganın Hüseyin'in oğluna yöneltti ve acımadan tetiğe bastı. Tat tat. Çocuk cansız yere serildi. Olayı gören kadınlar ve çocuklar çığlığı bastılar. Muhtar susun susun diye bağırdı. Ama akan kanları ve yerde yatan küçük cesedi gören kadınlarla çocuklar susmak bilmiyorlardı. Muhtar kızdı. Bir daha ve daha uzun bir bastı tetiğe. Ta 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 ta. Birkaç genç kız daha yere serildi. Muhtar herhalde öcünü almıştı artık. Aralarından dokuz kadın ve kızı ayırdı muhtar. Bunları götürün okulun içine kapatın dedi. Geriye kalanlar için de atış serbest, bir tane sağ koymayın dedi. Yetiştiren tüfeğini patlattı. Tek Türk sağ kalmadı. Sonra dozerciyi çağırdı. Şiro'yu al gel dedi. Sen de bir lüks yakıp getir. On dakika sonra gelen Şiro, lüksün aydınlattığı alanda iki metre derinlikte, beş metre genişlikte bir çukur kazdı. Bu yirmi bir Türk'ün naaşını dozerin kepçesi ile mezara attılar ve üstünü de güzelce örttüler. Belli olmasın diye dozer beş altı defa üstlerinden geçip durdu. Kurtulup kaçabilenler zar zor Fota'ya ulaştılar. Mücahitler onları bir araya toplayıp olayı dinlediler. Yaşlı Fatma kadın mücahit komutanına, "Oğlum" dedi, "diğerlerinin de gelmiş olması lazımdı. Onlar köyün Şillura tarafından kaçmaya çalıştılar. Bu saate kadar gelmediklerine göre başlarına bir hal geldi." Kendi köylülerine dönerek, "Ve köylüler, herkes çoluğunu çocuğunu, kardeşini, anasını, babasını saysın. Kimler tamam, kimler eksik." Fatma kadının dediği sayım yapılınca otuz kişinin eksik olduğu saptandı. Hemen Lefkoşa'ya bildirildi. Liderlik durumu Birleşmiş Milletler'ine aktardı. Hiçbir hükümet yetkilisi onları gördüğünü kabul etmiyordu. Araya Kızılhaç girdi. Ertesi gün Ayvasıl'a gittiler. Ve yaşlı bir Rum kadını utana sıkıla olanları anlattı ve Kızılhaç yetkilisine gömüldükleri çukuru gösterdi. Diyor kitabın iki yüz yirmi ve iki yüz yirmi birinci sayfasında Oğuz Yorgancıoğlu hocamızın Köklerimiz Tek Tek Sökülüyor isimli kitabında. Böylece programımızı tamamlamış olduk. Kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.